Özür dilerim. Başsağlığı dileme şansım olmadı.
Şans mı? Ne zamandan beri şansa göre hareket ediyorsun? Hemen saldırırdım. Ama artık şansını kaybettim. Çünkü senin silah olarak kullandığın zaafım artık yok. Babamın onuru ve sağlığı yüzünden çaresizdim. Hep sustum. O artık yok. Onun huzuru Allah'a kalmış. Ve Azim'le olan evliliğime gelince, İstersen dene. Artık umurumda bile değil. Çünkü ona bütün gerçeği anlattım. Azim hakkındaki her şeyi biliyor. Beni bununla tehdit etmiyor muydun ha? Ben de ona bütün geçmişimi anlattım. Ne istiyorsan onu yapabilirsin Hamza. Artık korkmuyorum. Çünkü artık kaybedecek bir şeyim kalmadı.
Hamna yukarı çık.
Şaşkınım. Senin gibi aşağılık bir insanı nasıl tanıyamadım? Bir türlü kendimi affedemiyorum. Artık gerçek yüzün açığa çıktığına göre her şey farklı olacak. Bundan böyle karımdan uzak dur. Yoksa iyi şeyler olmaz. Rumi'yi gördün mü? Ha? Bir bakayım.
Bana destek olduğun için çok sağ ol.
Sana işlediğim günahların affı için destek oldum. Günahlarımdan kurtulmak için. Şaşkınım. Senin gibi aşağılık bir insanı nasıl tanıyamadım? Bir türlü kendimi affedemiyorum. Artık gerçek yüzün açığa çıktığına göre her şey farklı olacak. Bundan böyle karımdan uzak dur. Yoksa iyi şeyler olmaz.
Rıza seni yemeğe çağırdı. Niye gelmedin?
Aç değilim.
Yemeğini ye.
Rumi.
Odaya ne yaptın böyle? Birkaç günlüğüne yoktum. Odayı ne hale getirmişsin? Şu hale bak. Her şeyi ben yapamam. Annemle ilgileniyorum. Bu yetmiyor mu? Bari benim için bu kadarını yap. Kendine biraz bak. Hadi yemeğe başla. Hadi kalk. Hadi kalk. Kalksana. Gel.
Oğlum, bütün bunları almana ne gerek vardı?
Anne, ben yabancı mıyım? İhtiyacım vardır diye getirdim.
Ama oğlum...
Dinle anne. Zaten yalnız yaşaman açıkçası hiç içime sinmiyor ama kendi kararın olduğu için buna saygı duydum. O zaman bu kadarını yapmama izin ver. Aa, bir sorun var mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.